Yepyeni bir karakter veren link videosundan herkese merhaba değerli dostlar. Öncelikle herkesin bayramını kutluyorum değerli dostlar. Bildiğiniz gibi bu videoyu muhtemelen yarın paylaşmış olacağım. Yani tam olarak bayramın birinci günü bu video paylaşılacak. Hepinize şimdiden Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Herkese iyi, güzel dileklerimi sunuyorum. Güzel bayramlar diliyorum. Bildiğiniz gibi arkadaşlar lafa hemen girelim. Uzun zamandır karakter linki videoları gelmiyordu. Hemen sebebinden şöyle kısaca bir bahsetmem gerekirse. Arkadaşlar bildiğiniz gibi üniversite okuyoruz ben ve Gürkan. Ve final haftamızdı bizim. Mühendislik öğrencisi olmakta bir hayli zor olduğu için sınavlara ağırlık vermiştik. Yani ders çalışıyorduk. O yüzden link arayışımız biraz aksamıştı. Fakat bu aksaklık bugün itibariyle son buluyor. Çünkü sizlere kişiye özel Draco veren 2 adet link buldum arkadaşlar. Ve hemen şunu da buradan spoilerını vermek istiyorum. Arkadaşlar link videoları her hafta bir link olacak şekilde muhtemelen cuma günleri gelmeye devam edecek. O yüzden şu anda videoyu like atıp bildirimleri açarak bundan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu linklerden birini öncelikle ben kendi hesabımda kullanacağım. Onu da şimdi kullanalım isterseniz. Evet arkadaşlar şimdi geldik sizlerle beraber şöyle bir linklerden birini bir kullanalım. Ne yapacağız arkadaşlar? Bildiğiniz gibi klasik link videolarında olduğu gibi linki kopyalayacağım. Kopyaladıktan sonra yapıştıracağım. Hatta niye anlatıyorum? Direkt gidelim gösterelim arkadaşlar size. Evet arkadaşlar videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben şöyle linkimi kopyaladım. Kopyaladıktan sonra şöyle hemen gideceğim. Geldikten sonra arkadaşlar böyle bir sayfa açılıyor. Eğer İngilizceniz yoksa şuradan Türkçe'ye çevireyim ben sizin için. Brawl Stars'a ödülünü al diyor. Brawl Stars indir vesaire diyor. Şurada iPhone kullananlar için de Google Play yerine App Store yazar. Bununla bir işimiz yok. Zaten hepinizin telefonunda Brawl Stars var. Şimdi ödül al diyorum. Evet değerli dostlar, ödül ala bastıktan sonra beni hemen oyuna yönlendiriyor. Oyunu yönlendirdikten sonra ödülünü şimdi almak istiyor musun diyor. Buna ala basacağım ve Draco karakterimiz gelecek. Ben de gerçekten çok heyecanlıyım. 3'ten geriye doğru sayalım ve basalım. 3, 2, 1. Evet değerli dostlar, gördüğünüz gibi Draco karakterimiz geldi. Abi şuna bakar mısınız ya? Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi karakterimizi aldık. Şimdi hemen videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben size şöyle hemen bir çekiliş şartlarımızı söyleyeyim. Çekiliş şartlarımıza geçelim. Arkadaşlar çekilişe katılmak için 3 tane basit şartımız bulunuyor. Hani bu şartları uygulamak sizin yaklaşık 20 saniyenizi falan alacak. Bunlardan birincisi kanala abone olmak. Yani şu anda videoyu durdurun arkadaşlar. Gidin kanala abone olun. Hemen videoya devam edin. İkinci şartımıza geliyorum. <laughs> Videoya abone olmuşken gidin bir de like atın arkadaşlar. İkinci şartımıza videoya like atmak. Üçüncü şartımız arkadaşlar, videoya hemen yorumlarına iniyorsunuz. Çekilişe katıldım. Bakın çekilişe katılıyorum değil. Çekilişe katıldım. Sadece bunu yazmanızı istiyorum. Siz eğer yorumlara gidip işte ben çekilişe katılıyorum, çekilişe katılmak istiyorum gibi şeyler yazarsanız arkadaşlar çekilişe dahil olmayacaksınız. Çünkü ben çekiliş yaptığım sitede Aranması gereken yoruma çekilişe katıldım yazıyorum. O yüzden lütfen bakın rica ediyorum. Çekilişe katıldım. Ben bunu videoyu da editlerken yazacağım arkadaşlar. Çekilişe katıldım yazmanızı istiyorum. Hemen şunu da söyleyeyim. Ne kadar çok yorum atarsanız, ne kadar çok çekilişe katıldım yazarsanız ben çekiliş yaptığım sitede birden fazla yorumu birden fazla şekilde sayacak şekilde seçiyorum arkadaşlar. Yani sizin 5 kere, 10 kere, 20 kere, 30, 50 artık ne kadar yorum atarsanız o kadar çok size çıkma şansı olacaktır. İsminiz o kadar çok yazılacaktır. Bunu da hemen söylemiş olayım. Ayrıca arkadaşlar hemen şunu da söylemek istiyorum. Bu videoya 80 like gelirse bir sonraki çekiliş videomuzda Surge karakterini vereceğim. Ayrıca şu anda videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Ve arkadaşlar istediğiniz başka bir karakter varsa, atıyorum Crow olabilir, daha önce linkini yaptığımız karakterlerden biri olabilir, Fang Kit vesaire. Onların da arkadaşlar isimlerini yazabilirsiniz. Abi şu karakterin çekilişini yapar mısın? Bu karaktere ihtiyacımız var gibisinden o karakterleri yapacağım arkadaşlar. Evet değerli dostlar, çekiliş kısmımız buraya kadardı. Draco karakterimizi de gördünüz. İsterseniz şimdi sizlerle beraber Draco ile maçlar atalım değerli dostlar. Hemen Draco ile maçlara geçiş yapıyoruz. Arkadaşlar videomuza buradan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. Gürkan Draco'yu arkadaşlar oynamış. Ben videoya şu anda farklı bir saatten devam ediyorum. Videoya sabah girmiştim fakat şu an akşam saatleri. Gürkan bugün arkadaşlar Draco ile oynamış ve bayağı da kupa kasmış. 11 seviye falan yapmış. Biz şu an arkadaşlar oradan devam edeceğiz. Sizle beraber şu Draco karakterini inceleyeceğiz. Bu arada karakterle ben ilk defa oynayacağım. Hani Gürkan oynamış bütün gün boyunca. Karakter hakkında çok bir fikrim yok. Biraz rastgele oynamış olacağım. Fakat isterseniz sizlere bu karakterle video çekip karakterin oynanışı gibi tarzı şeyleri öğrendikten sonra daha böyle detaylı bir video çekebilirim. Hatta ben de Gürkan'la çekebilirim çünkü o bayağı bir oynadı. Karakteri çok iyi biliyor. Karakterle aşamalı falan da girmiş. Yani karakterin çok güzel olduğunu söyledi bana. Ben pek bilmiyorum. Biraz oynayarak öğreneceğiz gibi ama gördüğüm kadarıyla güzel bir karakter ve canı çok fazla. Ayrıca ultisinde de sınırsız mermi olduğunu söyledi Gürkan. Yani çok uzun bir süre adamları tarayabiliyor musunuz ulti bitene kadar. <laughs> Ve arkadaşlar en güzel özelliği de elinde bir gitar taşıyor ve dinozora biniyorsunuz arkadaşlar. Ona videonun başında kükreyen dinozor vardı ya. Ona biniyoruz arkadaşlar. Bu arada 5 kişi kalmış şu andan. Artı puanı garantiledik diyebilirim sizlere. Bir tık dikkatli oynamakta fayda var. Menzilli bir tık sıkıntı gibi. Ultiyi kullanamadım. Biraz kötü bir başlangıç yaptık. Hemen ben şöyle birkaç bir şey bakmak istiyorum. Oradan videoya devam edelim. Evet değerli dostlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben gittim arkadaşlar. Özelliğin ne işe yaradığına baktım. Şu sağ altta görmüş olduğunuz özellik. Arkadaşlar canınız 1'e düşün. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. O özelliği kullandığınızda canınız 1 olarak gözüküyor arkadaşlar. Yani atıyorum mesela Şerif'se ulti attığında onu bastığında tek yemiyorsunuz. Ayrıca şöyle bir şey var. Sektirme özelliği var karakterin. Gördüğünüz gibi kutuları arka arkaya vururken birine 1400 vururken diğerine 2800 gibi bir hasar bırakıyor. Bu map'teki işlevselliği hakkında çok bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü map'te çok fazla oynamadım. Ama dediğim gibi eğer istek olursa bu map'te bu karakterle ya da farklı map'lerde güzel güzel videolar çekebiliriz.
Ama genel olarak karakterin canı çok fazla. Ve ultisindeki sınırsız mermi olayı çok iyi. O yüzden yani güzel bir karakter olduğunu düşünüyorum. Şöyle şu kutuyu almak istiyorum. Bir hasar yiyeceğiz gibi derken yedik. Özelliği biraz boş kullandım ama sorun olmayacak. Yukarıda Meg var. Omega alabiliriz bence 1v1'de. Ama çok uzaktan sallıyor. Ya adamı boş yere ulti kastırmayalım bence çok fazla. Şu altındaki özelliğin ne işe yaradığına da bakmadım bu arada. Ona da bakmak lazım bir. Evet. 4 kişi kalmış bu arada. O Meg'i ben alırım ya. Biraz kaçarak oynuyor ama. Bir tık daha dodge atarsam. Tamam, çok sorun değil. Biraz yakınına girelim. Güzel bir hasar bıraktı bu arada. Tebrikler. Derken adamı indirdik aşağı ve dinozoru sonunda bindik. Hadi bakalım dinozor neler yapacaksın. Şu özelliğimize basalım. Tek yemeyelim derken aldık adamı. Süper. Hesaplaşmaya kaldık. Bakalım win gelecek mi? Ortada muhtemelen. Şu özelliğimi iyi kullanmam gerekiyor. Ortaya girişimizi yaptık. Hadi bakalım. Kit neredesin? Kit kalmış yanlış görmediysem. Evet. Yerini gösterdi bize. Şöyle ufaktan girdik. Özelliğimizi kullandık. Dinozorda direkt bineceğim. Evet. Özelliği biraz erken kullandık. İşte o özelliği iyi kullanmak lazım arkadaşlar. Şu an ben tam ayarını tutturamıyorum. Çünkü çok profesyonel değilim karakterle. Hemen girelim bir maçta atalım. Belki daha güzel bir plays atabiliriz. Bakalım şöyle. Aslında ikincilik fena değildi. İkinci oynayışımıza göre. İlk oynayışta zaten hiçbir fikrim yoktu karakterle. Şimdi biraz daha bir fikir sahibi olduk diye düşünüyorum. Yine bir Meg var yanında. Meg'ler bugün bizi salmayacak gibi duruyor. Biz de onları salmalım. Ya da kutuları mı alsak direkt? Tamam, sen takıl orada kafana göre. Biz de şu kutuları alalım. Kıyamadım onu öldürmeye. Şu kutuyu da alalım. Bir tık agresif yapmaya çalışacağım bu tur. Bak hani illa beni darlayacak. Bakalım burada neler başarabileceğiz derken o biraz sıkıntı yaratabilir bize. Bayağı da basar yedik. Evet, biraz geç bastım özelliği. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yani karakteri biraz öğrenmek gerekiyor. Şu an karakter hakkında pek bir fikrim yok. O yüzden biraz kötü maçlar oluyor olabilir. Bunun için kusura bakmayın ama bu video biraz böyle şey videosu gibi. Beraber <laughs> Draco oyunu öğreniyoruz videosu gibi oldu. Şu iki kutuyu da alalım bakalım. Bu maç güzel bir şey başaracağımı düşünüyorum ama. Bu maç bir tık daha böyle iyi oynamaya çalışacağım. Şu özellik gerçekten önemli bir özellik. Hani tek yememenizi sağlıyor. Bildiğiniz sizi direkten alıyor gibi bir özellik. O yüzden bir tık dikkat etmek lazım. Özelliği kullanmaya özen göstereceğim. O orada kalsın bir şimdilik. Çok problem değil. Ortaya bir giriş yapalım ufaktan.
Onlar orada uğraşırlarken ben şöyle çaktırmadan şunları çekeyim kendime. Bu arada ufaktan bir lag var gibi bende. Özelliği bastım bakalım. Tek yemem umarım. Biraz erken bastık sanırım. Evet. Kiti aldık ama olsun. Artı 5 kupamızı çekmişiz. Hiç problem değil. Son maçımıza geçelim bakalım. Videomuzun son maçı olsun. Şöyle winle kapatmak istiyorum. Umarım kit gelir de şöyle bir maç başı fight yaparız. Maç başındaki o ilk fight'ı nasıl merak ettim açıkçası. Gel bakalım kit. Yani kaçıyor. Bekleyeceğim burada bir tık. Sana o kutuları yar etmeyeceğim tabii ki de. Açalım bakalım ultimizi. Evet, ultisi bayağı arkadaşlar fena tarıyor bu arada. Bayağı sıkıntı bir ultisi var gerçekten. Ultisi benim hoşuma gitti. Onu bana aldırtmayacak muhtemelen. Alır mıyız? Aldık. Güzel. Tekrar ultim gelecek. Muhtemelen bir hasar atarsam gelir diye düşünüyorum. Bir tık daha şöyle dikkatli oynamakta fayda var. Ortada kim var bilmiyorum bu arada hiç. Özelliğimi iyi kullanmam lazım. Şu özelliğe bir türlü alışamadım. Daha şöyle ufaktan bir ortaya girsek. Oo. Doug varmış ortada bir tane. Hasarı atsam güzel olacaktı. Atamadım ama. Ultimi doldurmam gerekiyor. Bana oynadı. Basamadım yine özelliği. Abi hep unutuyorum ya gerçekten. İçime hiç sinmedi bu maçta. Hadi son bir maç daha atalım ya. Arkadaşlar içime hiç sinmedi. Şöyle güzelce win çekip videoyla kapatmak istiyorum. Çünkü çok güçlü bir karakter ve bu karakterin gücünü size göstermek istiyorum. Bu arada güzel bir başlangıç yaptık. Ortanın kontrolünü komple ele aldık diye düşünüyorum. Hemen ultimi basacağım. Kalanları da hemen keseceğim şöyle. Bu arada sınırsız mermi atıyorsunuz ve inanılmaz derecede hızlanıyorsunuz arkadaşlar ultiyi açınca. Gördüğünüz gibi fena tarıyor, can çalıyor ve neredeyse ölümsüz oluyor. Tekrar bir ulti daha basacağım. Özelliğimi de basacağım. Çok az canı kaldı. Bu arada bir canımız kaldı ve ölmedik gördüğünüz gibi ulti sayesinde. Az önce bir el alışkanlığı basılı tutmayı da unuttum. Bu arada ultideyken basılı tutun arkadaşlar. Tek tek dokunmanıza gerek yok. Zaten tarıyor karakter. Onu da alırız şimdi. Tekrar özelliğimi basacağım. Şöyle tek yemeyeceğim. Evet, bu biraz kötü oldu. Direkt çıkınca ultiyi basacağım. Üzerine oynayacağım onun. Elimiz şurada hazır dursun. Biri vuracak olursa direkt özelliğimizi basalım. Tek yemeyelim. 3 kişi kalmış zaten. Bu ultiyle onun üzerine gideceğim.
Şurada ultimizi basalım, üzerine oynayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle tarıyorsunuz. Adam mahvediyor. Gerçekten mahvediyor ve çok hızlı koşuyor. Son kalan kişi nerede acaba? Onu bulalım hemen. Evet, gördüm onu da. Gel bakalım buraya Leon. Özelliğimizi basalım. Üzerine üzerine koşalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi winimizi çektik. Arkadaşlar gerçekten çok güçlü bir karakter. Hani kazanan kişiye tekrardan hayırlı olsun demek istiyorum. Umarım sizler de diğer kalan kişiler de en kısa zamanda Draco sahibi olurlar diyorum.
Evet değerli dostlar, ufaktan artık videomuzu noktalamaya geçelim isterseniz. Söylediğim gibi arkadaşlar, çekiliş şartları kanala abone olmak, video like atmak ve yorumlara giderek çekilişe katıldım yazmak. Ne kadar çok yazarsanız o kadar kazanma şartınız artar diyorum. Ve arkadaşlar herkesin bayramı tekrardan kutlu olsun. Şunu da söyleyerek videoyu noktalamak istiyorum. Arkadaşlar artık ikimizin de, Gürkan'ın ve benim okul işimiz bitti. Olabildiğince YouTube'a vakit ayırmaya çalışacağız. Aklımızda çok güzel video konseptleri var. O yüzden arkadaşlar bu konseptleri dahil olmak, sizler de bir şeyler öğrenmek istiyorsanız, bir şeyler kazanmak istiyorsanız bizleri takipte kalabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.